Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Maşallah, iyi misiniz?
İyiyim çok şükür. Sizleri sormalı. Geçen hafta sonu itibariyle 7. Olağan Genel Kurulumuzu yaptık.
Gerçi.
Dün itibariyle mazbatamızı aldık.
Maşallah.
İlk ziyaretimizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapıyoruz. Onun için bizlere zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Biraz da isterseniz Türkiye Kamu Sen'le ilgili bilgi vereyim. Az çok bilginiz vardır muhtemelen.
Buyurun. Buyurun.
Türkiye Kamu Sen, Türkiye'de bir memur sendikası.
Evet.
550 bin üyesi olan, Türkiye'de milli refleksi, milli duruşu ön plana çıkan bir sivil toplum kuruluşu.
Evet. Evet.
Türkiye'deki kamu kurum ve kuruluşlarında hemen hemen hepsinde örgütlüyüz şu an itibariyle.
Çok güzel.
Bu sene bizim için daha anlamlı bir yıl. 7. Olağan Genel Kurulumuzu 30. kuruluş yıl dönümümüze denk geldi.
Kutladınız.
Tabii onu da bu sene şey yaptık. 92'de 24 Haziran 1992'de kuruldu Türkiye Kamu Sen.
Evet.
2001 yılında da kanun çıktı. Kanundan sonra da kanunu mevzuata uygun hale getirdik sendikal mücadelemizi.
Evet. Evet.
Bu anlamda bir gelenek haline de geldi. Daha önce 2018 kongresinden sonra da yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ziyaret etmişti. İlk ziyaretimiz buraya olmuştu.
Evet.
Ki hem Kıbrıs Türklüğü'nün haklı mücadelesini, desteğimizi hem kamuoyuyla hem burada hem Türkiye'de paylaşmak için buradayız.
Evet.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Kıbrıs Türk Memur Sen Sendikamız, Akın Bey'in başkan olduğu sendikamız da bize bağlı.
Evet. Bulunduğumuz coğrafyanın bazen ismini söyleriz kendimizi anlatmak için ama o bizim sadece nerede ikamet ettiğimizi veya nerede doğduğumuzu ifade eder. Ama bizim mensubu olduğumuz şey milletimizdir. Türk milletinin mensuplarıyız. Burası bir vatan, Türk milletinin vatanı, Kıbrıs Türk halkının vatanı. Ama burada hem Mehmetçikler hem mücahitler birlikte can verdiler, kan verdiler bu topraklara ve bu topraklar vatan oldu. Bu vatan üzerinde de adı üstünde bir Türk Cumhuriyeti kuruldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Biz bu cumhuriyeti ilelebet yaşatmak boynumuzun borcudur. Şehitlerimize karşı olan borçlarımızdır. Bizden sonraki nesillere karşı olan da borcumuzdur. Bağımsızlık benim karakterimdir ifadesini kullandı Atatürk. Dolayısıyla Kıbrıs'ta federal bir çözüm olması doğru değildir. Birleşik bir Kıbrıs olması mümkün değildir. Çünkü geçmişte biz Birleşik Kıbrıs'ı Kıbrıs'ta yaşadık. Rumlarla beraber yaşadık. Ortak devlet Kurduk ama ortak devleti Rumlar işgal ettiler. Tekrar yeniden birleşip de yeni bir ortaklık devleti kurulur mu kurulmaz mı sorusu bence çok gerilerde kalmıştır. Ta 1963'lerde kalmıştır esasında. Çünkü biz onu denedik ve olmadı, yürümedi. Birçok defalar görüşmeler oldu. Uluslararası düzeyde de bir takım görüşmeler oldu, gözlemciler düzeyinde. Fakat Rum tarafı sürekli olarak hayır dedi. Çünkü Kıbrıs adasını onlar bir Helen adası olarak görüyorlar ve Megaloidea'ya ulaşmak istiyorlar. Megaloidea'nın hedeflerine eminim ben, sizler hepiniz biliyorsunuz yani. Kıbrıs adasını da Yunanistan'a bağlamak, 12 adaları Yunanistan'a bağlamak, Girit'i Yunanistan'a bağlamak, Ege'deki diğer adaları Yunanistan'a bağlamak, İstanbul'u Konstantinopolis yapmak, Batı Anadolu'yu Yunanistan'a bağlamak. Bunlar hepsi de hedefleri. Pontus Rum Devleti kurmak Karadeniz'de. Bunun gibi daha birçok hedefler. Birçok hedeflerine de ulaştılar onlar. Ama onlar bu idealden vazgeçmiyorlar. Dolayısıyla Türk milletinin de ve Kıbrıs Türk halkının da bir milli ülküsü olması lazımdır. Ülküsüz bir millet olmaması lazımdır. Ülküsüz insan çamurdan farkı yoktur. Nereye çevirirsen oraya yoğrulur gider. Dolayısıyla her Türk'ün, ben Türk'üm diyen her insanın bir milli ülküsü olması lazım. O ülkü de Türk ülküsü olması lazım. Ben meseleye böyle bakıyorum. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sizin de vatanınız. Burada zaten şubeniz de var. Dolayısıyla milli ve manevi değerlerde hepimiz çok hassas olmalıyız. Kimseyi aldatmayalım ama kimse bizi de aldatmaya kalkmasın ve aldanmayalım. Aldandığımız zaman burası da bir Girit olabilir. Eğer Annan planı kabul edilmiş olsaydı Rumlar tarafından da Allah bizi korudu. Eğer Rumlar Annan planına evet deselerdi belki de bugün burası bir Girit adası olmuştu şimdiye. Bakın 2004'ten buraya epey zaman geçti. Belki şimdi olmayacaktı ama bir 10 sene 20 sene sonra yavaş yavaş burada çoğunluk meydana gelecekti.
Türk varlığı.
Ekonomik yönden de güçlü bir Rum vardı. Arkalarında Avrupa Birliği, arkalarında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi. İşte bugün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyelerinin nasıl yeryüzünde diğer milletleri, diğer ülkeleri hiçe saydıkları ve sadece kendilerine hizmet edecek, kendilerinin zenginliğini koruyacak alanlar olarak gördüklerini hepimiz görüyoruz. Dolayısıyla biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak Anavatanımız Türkiye ile beraber inşallah ileride Türk Birliği güçlenir, kuvvetlenir, Türk Devletleri Konseyi daha ileri gider ve bir dayanışma haline gelir. Ve Hoca Ahmet Yesevi'nin ifade ettiği gibi <laughs> dilde birlik, fikirde birlik, işte birlik olabilir, gelişebilir. Belki bizler görmeyeceğiz. Yani bizim nesil belki görmeyecek ama biz çok şeyleri gördük. Çünkü eskiden bunları savunduğumuzda çok karşı çıkanlar vardı. Ama bugün Türk devletleri, Türk toplulukları bir gerçek oldu, orta yere çıktı. Ama bunu Türk Devletleri Konseyi, Türk devlet ve topluluklarının işbirliğini pekiştirmek ve daha ileri düzeyde bunları görmek belki de bizden sonraki nesillere tarafından görülecektir. Ama biz yine de mutluyuz. Onun için yolumuza devam ediyoruz. Tabii ki hepiniz sendika başkanısınız. Elbette üyeleriniz vardır. Üyelerinizin hak ve menfaatlerini korumak öncelikli görevlerinizden bir tanesidir. Ama öncelikli görevlerinizden bir tanesi de milli meselelerde duyarlı olmanızdır. Milli meselelerdeki hassasiyetinizi devam ettirmenizdir ve aldanmamanızdır. Biz kimseyi aldatmayalım ama kimse de bizi aldatmasın, aldatmaya kalkmasın. Yola devam edeceğiz. Hep birlikte devam edeceğiz. Arkasından tutuyor, kılıcı sallıyor değil mi?
Şöyle hilali sağlam yapalım arkadaşlar.
Evet.